Uy, bu ne biçim selam asker? Ha sen avcunun içi gözükmeyecek demedim mi sana he?
Ulan Lazoğlu, sorarım lan bunu sana.
Bunlar yıldız yıldız, aç gözünü.
Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber.
Bu kadar da namert olmayız artık.
Ha sen seni bu koğuşta paspas ederim he. Namaz kılana dokunulur mu kokuşmuş balık?
Bu hainlere sırtını dönmeye gelmez komutanım.
Hasan, amma yakışmış be.
Ha sen üsteğmenimi bir ziyaret edelim dedik. Emir erim Celil Keskin'le. <laughs>
Lazoğlu.
Tahliye evraklarınız hazır. Çıkabilirsiniz üsteğmenim.
Acele edelim komutanım. Şerefsizler köye çöreklendiler.
Biliyorum Celil. Camiye bomba koyacaklarını da öğrendim. O köy elden giderse bölgeyi kaybederiz. O köydeki herkesin hayatı tehlikede şu an.